Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda arkadaşlar sizlere WebooSwap airdrop'undan bahsedeceğim. Toplamda arkadaşlar 1,5 milyon tane WEBOO token dağıtılacak. Ve arkadaşlar 5000 tane de DOGE token dağıtacağını burada belirtiyor. 1000 tane arkadaşlar rastgele kazanan kişi olacak. Videonun açıklama kısmında vereceğim linkten arkadaşlar sizler de bu airdrop'a katılabilirsiniz. Öncelikle arkadaşlar burada Twitter görevi ve Telegram görevlerinden oluşmaktadır. Token arkadaşlar hemen şöyle gözlük gezdirmek olursa Binance Smart Chain ağında olan bir tokendir. Bu konu hakkında bilginiz olsun. Ve hemen şöyle airdrop'umuza geçelim. Buradan başlat simgesine tıklıyoruz. Ve arkadaşlar buradan hemen şöyle Binance Smart Chain adresimizi alalım şöyle bir MetaMask üzerinden. Buraya arkadaşlar şu şekilde kopyalıyoruz. Ve buradan Next seçeneğine tıklıyoruz. Buradan herhalde şöyle büyük bir ihtimal arkadaşlar yapıştır simgesini tıklayarak adresimizi göndereceğiz. Ve buradan Next diyeceğiz. Next dedikten sonra arkadaşlar burada bizden istenilen Twitter adresimiz olacak. Hemen şöyle tekrar Next tuşuna basıyoruz. Ve buradan başında et işareti olaraktan @x adresimizi yazıyoruz. Yazdıktan sonra Next tuşuna basıyoruz. Burada arkadaşlar Telegram kanallarına şu şekilde katılıyoruz. Ve Next tuşuna basıyoruz. Buradaki Telegram kanalında arkadaşlar şöyle bakalım, katılıyoruz. Ve buradan Next tuşuna basıyoruz. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar Twitter account'un arkadaşlar hesabını beğeniyorsunuz. Hemen şöyle Twitter açalım. Burayı takip et diyoruz arkadaşlar. Burada muhtemel pinlenmiş post var. Burayı beğenip ve retweet yapıyoruz. Yaptıktan sonra arkadaşlar next tuşuna basıyoruz. Next tuşuna bastıktan sonra arkadaşlar burada retweet post var diyor, like. Bakalım bizim yaptığımız post mu? Evet arkadaşlar, bizim yaptığımız post retweet ve like yaptık. Sonra buraya arkadaşlar next diyoruz. Next dedikten sonra burada görevimiz complete. Aynen arkadaşlar, burada bizim görevimiz bitiyor.
Ve arkadaşlar dediğim gibi bizler de bu şekilde airdrop'a katılmış oluyoruz. Hemen şöyle tekrarlamakta yarar var arkadaşlar. WebooSwap airdrop arkadaşlar. Toplamda ödül dağıtılacak ödül arkadaşlar. 1,5 milyon tane WEBOO token arkadaşlar. Ve 5000 tane de Dogecoin herhalde arkadaşlar, büyük bir ihtimal dağıtımı olacak. Ve 1000 tane arkadaşlar kazananı olacaktır. Videonun açıklama kısmında vereceğim linkten arkadaşlar sizler de bu airdrop'a katılabilirsiniz. Airdrop arkadaşlar Binance Smart Chain ağında olan bir tokendir. Bu konu hakkında bilginiz olsun. Bugünlük de videom bu kadar arkadaşlar. Tekrar başka airdrop videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.